Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ormana destek lazım.
Minyonlar doldu.
Anlaşıldı.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim. Gücüm karşısında titreyin.
Düşman kayıp.
Toplan.
Anlaşıldı.
Silah ve akıl mutlaka bir olmalıdır. Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisidir. Ha!
İlk kan.
Herkes benim ellerimle can verecek.
Düşman katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Rakip seviye dört oldu. Rakip ormanımızı basıyor.
Son ayakta kalan daima ben.
Toplan. Arkadaşın katledildi.
Rakip seviye dört oldu. Minyonları kesmemi bekle.
Korkaklık onların sonu olacak.
Bir düşmanı katlettin.
Rakip seviye dört oldu.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisidir. Zayıflar fedakarlıktan başka bir şey yapmaz.
Takımın kaplumbağayı katledildin. Toplan!
Anlaşıldı.
Gücüm karşısında titreyin.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Yardımsız skor. Bu çok iyi.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi.
マフラーを巻いてくれてありがとう。
Takımın kaplumbağayı Kan kana doymuyor.
Letti. Tamam.
Toplan.
Tamam.
Toplan. Saldır. Buraya kadar. Saldır.
Anlaşıldı.
Saldır. Toplan. Seri katil. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Kana saldır. Buraya kadar.
Anlaşıldı.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Takımın bir
Bir kule yıktı. Saldır. Kana susamış. İkide iki. Saldır.
Tamam.
Toplan.
Tamam.
Saldır.
Tamam.
Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Ezip geçti.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Kaplumbağaya saldır. Tamam.
İkide iki.
Kaplumbağaya saldır. Süper tanklayış. Kaplumbağada toplan. Kaplumbağada toplan.
Anlaşıldı. Takımın bir kule yıktı.
Kaplumbağa katili. Eline sağlık.
Geri çekil.
Tamam.
Seri katil. Toplan.
Tamam.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Eline sağlık.
İkide iki.
Eline sağlık.
Takım arkadaşın katledildi.
Süper tanklayış. Bu çok iyiydi. Yardımsız skor.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Rakibin ultisi bekleme süresinde. Harika oyun.
Geri çekil. Katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Üstün tanklayış. Bu çok iyiydi. Lord'da toplan. Tamam. Lord'da toplan. Tamam.
Toplan.
Anlaşıldı.
Toplan.
Anlaşıldı.
Saldır. Takımın lordu katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı.
Lord'u takip et. Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Takımın bir kule yıktı.
Beni bekle.
Takımın bir kule bir düşmanı katlettin.
Alanı darmadağın etti.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Beni bekle.
Geri çekil. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Düşman seri katile iki de iki. Üçte üç. Saldır. İkide iki attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Zafer!